Merhaba arkadaşlar. Bugün size Samsung S8 telefonumuzun arka kapağının açılımını, değişimini ve batarya değişimini anlatacağım. Daha önce bu telefonun Çin'den getirdiğim ekranı değiştirdiğim videosu yayında, kanaldan izleyebilirsiniz. Bataryası orijinal bataryaydı ve öldü. Hani artık şarj tutmuyor. Günde en az 2-3 defa şarj ediliyor. Ben de piyasada satılan 50-60 liralık böyle orijinal olmayan bataryaların yerine Mucize Deji batarya denilen bir ürünü sipariş verdim. Kendileri oldukça iddialı bu konuda. Şarjlarının çok iyi gittiğini söylüyorlar. Hem bu bataryayı bir deneyeceğiz, hem de telefonun arka kapağını, kırık olan arka kapağını tekrardan değiştireceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bu kapağı çıkarmamız lazım. Orijinal kapaklarda ısıtarak çıkarılması gerekiyor. Ama zaten bu kapak kırık olduğu için ben bunu hiç ısıtmayacağım. Direkt zorlayarak, zaten kırık olduğu için çıkarıyorum. İşte burada benim yaptığım gibi yapmazsanız sevinirim. <laughs> Dalgınlığıma geldi. Parmak izi soketi Allah'tan takılmamıştı. Takmamıştım daha önce. O yüzden direkt çıktı. Normalde bu kopuyor ve bir daha kullanılmaz hale geliyor. Tekrardan parmak izi okuyucu sipariş etmemiz gerekiyor. iPhone'lardaki gibi değil Allah'tan. Herhangi bir parmak izi okuyucu sipariş verdiğinizde, taktığınızda otomatikman direktmen çalışıyor. Hani iPhone'da böyle bir özellik yok. Sadece o telefon için çalışıyor. Başka bir parmak izi takarsanız çalışmıyor. Ben bunu Deji'nin orijinal sayfasından aldım. Kendileri sağ olsunlar aparat göndermişler değişim için. Bana lazım olan sadece yıldız. Bu gördüğünüz parça kablosuz şarj arkadaşlar. Kablosuz şarj özelliği olan bir cihaz. Burayı söküyoruz. Şu şarj soketimizi çıkarıyoruz. Bunu ilk defa söküyorsanız zorlayıcı, ısıtmanız gerekiyor. Alttaki yapışkanı plastik siyah bir aparatım var benim. Kendim ürettiğim, daha doğrusu kendim uydurduğum.
Bir dosyadan kestim. Bu tür şeylerde gayet işimi gördü. Zaten bayağı bir ezildi. Yenisini yapacağım bunun. Şöyle ısıttıktan sonra tabii siz alttan sıkıştırarak çıkarabilirsiniz bataryanızı eğer değiştirmek istiyorsanız. Ben ısıtmadım. Isıtmaya da ihtiyaç duymuyorum çünkü bu batarya zaten çöp. Aslında direkt zorlayıp da çıkarsam olur. Evet, zorlayalım bence. Hiç uğraşmayalım. Şöyle zorladığımda kendi çıkacaktır zaten. İnatla çıkmıyor. Ya bir de bunun şeyi çıkmış. Solüsyonları falan da var arkadaşlar. Böyle bir solüsyon damlatıyorsunuz. Şu yapışkan özelliğini yitiriyor. Şunu da alalım. Buna da ihtiyacımız yok. Yeni Deci bataryamız ve içinden çıkan yapışkanı bunu yapıştırabilirsiniz. İki tane küçük bir parçası var. Şu şekilde takıyoruz ve soketimizi taktık. Muhtemelen açılmayabilir ilk başta. Çünkü şu üstteki aparatı takmamız gerekiyor. Deci batarya umarım vaat edileni karşılar diye tahmin ediyorum. <clears throat> Açıldı şu an telefon. Kendinden şarjlı geliyor genelde artık bataryalar. Belli bir miktar şarj yüzdesi var. Öyle ilk şarjda şu kadar şarj edin falan gibi bir mevzu yok. Telefonumuz açıldı. Pin kodunu girelim.
Evet, %60'a yakın, 59-60 civarı bir şarjı söz konusu. DC bataryon şu söylüyor. İlk şarj diyor. Hani bunu kayla almayın diyor. En az 2-3 şarjdan sonra telefondaki bataryanın diyor nasıl derler, performansını görürsünüz diyor. Şimdi gelin bu kırılan arka kapağı değiştirmeye. Bu yenisi, bu eskisi. Zaten yazısından belli. Bu biraz adi olan, bu kaliteli olandı. Çünkü bu daha kalın, bu bayağı bir ince. Burada şu kamera lensi bunda yok. Bunu buraya takacağız. Parmak okuyucu da tekrar buraya takacağız. Sonra şu yapışkanla bir güzel yapıştıracağız. Kendi yapışkanı var ama ben tavsiye etmiyorum çünkü daha önce denediğimde tutmadı. Bunu da tekrar ısıtarak çıkarabilirsiniz. Ben ısıtmama gerek yok çünkü hep emanetti bunlar. Aynı şekilde bu da. Şimdi kalıcı olmasını istiyorum. O yüzden şu siyah yapışkandan küçük dokunuşlarla lensi kirletmeyecek şekilde. Evet, lensimizi yapıştırdık. Biraz taştı ama sorun değil. Parmak izinde kendi yapışkanı vardı. Ancak o da tabii özelliğini yitirdi. Onu da yine küçük bir şöyle.
Onu da bu şekilde yapıştırdık. En azından biraz daha sağlam ve kalıcı oldu. Şu şekilde görebilirsiniz. Şurada biraz yapışkan fazlası var. Şimdi bu kendinden yapışkanlı ama bu kendinden yapışkan tutmuyor arkadaşlar. Ama yine de kalsın diyorsanız siz bilirsiniz. Hani size kalmış bir şey. Bence hadi kalsın diyelim. En azından bir de biraz daha iş görür. Ama sökerken kalkıyor yani. O derece adi. Yerleştirelim bir güzel. Sonra ne yapıyoruz? Bu soketi takacağız ama sonra takacağız bunu. Önce şöyle hemen bunun gene etrafına dışarı taşırmamak kaydıyla. Şimdi daha önceki yapışkan izimiz varsa onları bir temizleyelim. Parmak izi soketini taktık. Arka kapağı da üzerine oturttuk. Şöyle bakıyoruz oturması nasıl diye. Yani gerçekten yan sanayi olmasına rağmen çok güzel oturdu. Herhangi bir potluğu yok. Bunu hemen mandallarla yapışkan kuruncaya kadar bekletelim. Bu mandallar olmazsa olmazımız.
Şu an beklemede kalacak. Kuruduktan sonra rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Kumanda gitti. Şunu şuraya takalım o zaman. Şöyle. Evet, biraz dağınık çalıştık bugün. Ama bataryamızı, arka kapağımızı değiştirdik. Telefonu sıfırlamış olduk. Böylelikle Digi bataryayı hem deneyeceğiz, hem de bunun hakkında bilgi vereceğim size kullandığım süre içerisinde. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.